Evet Oğul, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın abi?
İyidir.
İyisin inşallah.
Sağ ol, seni sormalı.
İyi, çok şükür.
Merhaba. Hayırlı olsun şimdiden.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Kazandığınız için. Buyurun.
Çok sağ olun, teşekkür ederiz.
Bu kampanya bizim için çok değerli. Onlara çok özel hissetmeleri için böyle bir konsept hazırladık. Harika bir gün geçirecekler.
Öncelikle ismim Oğul, soyadım Oruç.
Merhabalar. O.
Uzun zamandır Etçi Mehmet ailesiyle beraber et yiyoruz. Bu böyle, evet abi tanıyordum.
Bizi daha öncesinden tanıyordun zaten.
Öncelikle siz de hoş geldiniz. Buraya kadar geldiniz, sefa getirdiniz.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Ne demek.
Tekstil işiyle uğraşıyorum.
Maşallah.
Bayan giyim üzerine bir yatırımımız var. İki tane markamız mevcut. Birisi First Angels, birisi de Mina Ayşe.
Hı hı.
Merter üzerinde şeyimiz var.
Esnafız.
İmalatımız var. Esnafız, babadan kalma, dürüst olayım.
Harika.
Evet.
Ve inşallah büyütme çabalarıyla işe adım attık.
İnşallah.
İsmim Emirhan, soyadım Gülümser. Uçak bakım teknisyeniyim Türk Hava Yolları'nda.
Uçak bakım teknisyeni.
Evet.
Harika.
<laughs>
Hedef belirlediniz mi? Sınırsız bir et yiyeceksiniz.
Benim hedefim, ben daha demin açıkladım yarım saat önce kendisine. Ben söyleyeyim mi?
Evet.
Şimdi sınırsız et olduğu için dürüst konuşacağım. Ben normalde Dallas ve T-Bone'u, yani Tomahawk'ı çok severim.
Tamam.
Ve benim Bakırköy'deki Etçi Mehmet'e gittiğim zaman Mehmet abi de hep orada olur.
Evet.
Mehmet abiden özel olarak bana sağ olsun yaptırıyor. Ben gittiğim zaman oradayken kendisi bana özel olarak yaptırır. Medium rare denir, bunu biliyorsunuz zaten.
Evet.
Medium rare yerim abi. İlk önce Dallas yerim diye düşünüyorum. Dallas'tan sonra bir Tomahawk gider. Bu arada sabah hiçbir şey yemedim.
İddialı. Aa, ben olsaydım 2 gün yemezdim. <laughs> Sen yine sabah bırakmışsın.
Bunu şöyle yaptım. İlk başta keşfete düştü video. Görkem abi senin ilk kapıdan çıkışınla beraber.
Evet.
Bir baktım.
Maşallah.
Aa, Etçi Mehmet. Ona kampanya ile ilgili bir video olduğunu görünce ne düşündüm, düşündüm, düşündüm. Ne yazayım, ne yazabilirim de hani şansım artabilir dedim.
Şöyle bir şart da yoktu. Birini etiketle, paylaş, yorum yap.
Sadece takip. Yani çok basit tutulmuş, güzel tutulmuş.
Evet. Aynen öyle. Hesabı takip ediyor olman.
Aynen öyle.
Bir de bir yorum.
Yorum.
İçinden geçen herhangi bir şey.
Aynen öyle. Bu arada
Gelmediysen yemek istediğin, geldiysen ki sen zaten geldiğin için geldiğine dair yorum neydi abi? Ben
benim yorumum Mehmet abinin neydi tam hatırlamıyorum. Mehmet abinin kalitesi mi öyle bir şey yazmıştım.
tartışılmaz gibi bir şeydi herhalde.
Evet mükemmel ama yani böyle çok
Sıra kaçtı abi senin?
Bakalım 9.
benim 9. sıradaydı.
9. sırada yani.
Evet.
14 kişi mi açıkladı bu?
Hatırladım
15 kişi
15.
bu arada.
açıkladık.
Mehmet abinin kalitesi der susarım.
Anladım.
Evet.
Şimdi hatırladım.
Güzel bir yorummuş.
Ve gerçekten de onu ben sizin açıklamanı görünce Görkem abi bir baktım 9 sırada Oğul Oruç. Ben bir heyecanlandım. Ulan dedim.
Canlı yayında mı izledin?
Yok, canlı yayında dedim çünkü işteydim o sıra.
İşteydin abi.
Evet.
Ulan dedim 9. sırada. Sonra paylaşmışsınız, sağ olun bu arada gerçekten de.
Evet, evet.
Evet.
Bir baktım 9. sırada Oruç. Bir heyecanlandım ulan dedim. Uzun zamandır da böyle bir atmosfer, yani böyle bir heyecanı yaşamadığım için
Peki sorum şu. Daha önce Instagram üzerinde birçok hediye dağıtılıyor. Çekiliş deniyor, hediye deniyor. Adı ne olursa olsun. Hiç sana böyle bir şey çıkmış mıydı?
çıkmadı işte. O yüzden heyecanlandım.
<laughs>
Bir de yani sevdiğimiz, bildiğimiz, yani sizinle beraber Mehmet abinin yeri o kadar heyecanlandırdı ki beni.
Evet. Bu 14 yılı beraber geçirdik ya.
Vallahi abi sorma.
Abi
İlk defa çıkınca bir heyecanlandım. Bir de çıkan yerin sevdiğim bir yer olması beni çok mutlu etti. Bir de uzun zamandır hani böyle bir şeylik vardı.
Hadi bakalım.
Böyle bir hayattan dolayı yorgunluktur işte, bir heyecan yoktu çok fazla. Böyle bir şey çıkınca bir
O zaman unutulmaz
ama bak
heyecanlandım yani.
bir akşam yemeği yiyeceğiz.
şimdi kritik nokta bu. Şimdi çıkabilir ama gelip kapıdan alma, halıyla karşılama değil mi yani?
Bambaşka bir şey. Böyle bir organizasyona önceden dahil olduk, dürüst olayım. Ama bana özel ve yeğenimle beraber özel olarak bu şekilde olmadı. Gerçekten de bu özenle yapılmış, özenle yapılmış bir şey.
Evet.
Ve o kırmızı halıdır. Özel bu zaten, şu camları açıklayayım. Bu camlar yok. <laughs> Türkiye'de yok. Gösterelim mi bir ya? Vallahi gösterelim.
Göster peki.
Atlayabilir ışık.
Bu camlar hiçbir yerde yok arkadaşlar.
Florya'ya gelmişiz bu arada.
Ha, bu hiçbir yerde yok. Böyle bir araçla alınma bizim aklımızda, hayalimizde yoktu.
Evet.
Öncelikle çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Rica ederim.
Geldiniz, aldınız bizi.
Evet.
Allah razı olsun.
Sizi de tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler abi. Çok sağ olun.
Katıl.
Yani bir hafta oldu açıklayalı. Bu geçen hafta açıklamıştık. Doğru mu hatırlıyorum?
Evet.
Evet, evet.
Bu bugüne kısmet oldu. İş yoğunluğu vesaire derken.
Evet.
Hiç arkadaşlarınıza bahsettiniz mi ya bize böyle bir şey çıktı, buraya gideceğim.
Ben ilk çıktığımda zaten ekran görüntüsü aldım. Instagram'ımı hikayemde paylaştım. İşte yazdığım yorumuna şey yazmıştım hikaye paylaşırken.
Evet.
Mehmet abimin kalitesi şansa değdi. Yani <laughs> yoruma kattı.
Gelen mesajlar oldu mu?
Oldu. Mehmet abi özellikle de yazdı zaten. Kardeşim hayırlı olsun. Çok sevindim adını vesaire.
Evet.
Ben Mehmet abiye şey yazmışım. Mehmet abi vallahi yemin ediyorum senin şansın oldu dedim. Yani bu senin kalbinin temizliğiyle oldu dedim. Allah razı olsun, o şekilde paylaştık. Yazan oldu. Ayrıca gelmek isteyen oldu tabii. Ben normalde şöyle söyleyeyim. Organizasyonu çok yapmıştım. Hani birkaç plan yapmıştık.
Evet, evet.
Pazar gününün olması benim için aslında daha avantajlı oldu. Hem yeğenimi aradım. Bir alelacele hemen yeğenimi aradım. Dedim böyle böyle neredesin? Ne yapıyorsun? O da dedi işten diyor.
Acele işten dönüyorum. <laughs>
Dedim mükemmel bir organizasyona katılacağız dedim. Gelmeni istiyorum dedim.
Hadi bakalım.
Sağ olsun da kırmadı, geldi.
Bunun en güzel özelliği ne biliyor musunuz?
Dinliyorum.
Hiç bitmiyor olması. Yani şöyle, tabii ki bak bu 15 kişiyle sınırlı değil.
Devam mı ettireceksiniz bunu bayağı? Süper.
Biz 3000. kişiyi, yani 3000. yorum olunca
Yorum 5000 yorum, 15.000
Evet, evet, evet.
evet ona doğru gidecek.
yorum falan vardı hatırlıyorum.
3000'de bir daha açıklama yapacağız. Örnek veriyorum. Senle Emirhan aynı anda yorum yaptınız. Sana çıktı ama Emirhan'a çıkmadı.
Hı hı.
O da ilk 100 yorumun içerisinde. O da 3000'de şansı devam ediyor. Şans hiç bitmiyor.
Oo süper.
Evet.
Evet.
Oo süper.
Süper.
Yani bu biten bir şey değil. Hani evet 15 kişi açıkladık, 15 kişiyi böyle getirelim değil. Sürekli devam eden bir şey. 3000'de ilk yorum atan da kazanabilir. Son yorum atan da kazanabilir. Yani 3000. ile birinci yorum arasında hiçbir fark yok.
5000'e geldiğimiz zaman da aynı şekilde. Yani oraya yorum atan insan muhakkak bir gün bu dükkana gelecek.
Şans değeri aynı.
Evet, sadece kazanan dahil değil çekilişe.
Tabii bir daha çıkarsa onlar daha iyi.
Evet, bir daha olmuyor.
Onu sistem olarak nasıl ayırırız bilmiyorum.
Evet.
Belki yedeklerden devam ederiz. Çünkü olabilir bir hanımefendi mesela sadece 150 tane yorum atmış. Onun bir mantığı da yok. Yani bir tane yazmanla, tabii bir
Bir yorum sayılıyor diyor zaten, söylemişlerdi.
Evet.
tane yazmanla 150 tane yazman arasında hiçbir fark yok.
Fark yok.
Zaten biz onları olabildiğince silmeye çalışıyoruz. Tek kişi bırakmaya çalışıyoruz. Motivasyonumuz böyle. 14 yıl boyunca hizmet vermek zor Türkiye şartlarında.
Aynen öyle abi.
Tabii.
Yani pandemi gördün, deprem gördün, ekonomik krizi gördün, her şeyi gördün.
Pandemi zaten en kötüsüydü. Yani
Pandemi döneminde bu marka 7 ülkede var. 7 ülkede Türkiye'nin bayrağını temsil ediyor. Bu değerli bir şey ve en büyük atılımlarını pandemide cesaretli bir şekilde, bunlar, o zaman da sloganımız şuydu, her zaman ofiste konuşurduk. Bunlar da geçer. Hani ki geçti de.
Geçti de.
şükür Allah'a.
Bunlar da geçer mantığıyla yatırımlara devam ettik. O zaman Etçi Mehmet Burger adı altında bizim bir başka konseptimiz var.
Evet. Vardı.
Daha küçük bir dükkanımız, fast foodvari bir yapımız var orada Etçi Mehmet Burger'in. Onun bile 4 şubesi yanılmıyorsam pandemi döneminde o tarihlere yakın açıldı.
Evet, o tarihlere yakın. Evet.
İngiltere aynı zamanda ana merkezimiz olma yolunda ilerliyor. 4 tane şube olacak İngiltere'de.
Maşallah. O da çok iyi.
Suudi Arabistan, Katar, işte bir dönem Fas, Beyrut vardı.
Fas, Özbekistan.
Son olaylardan sonra, oradaki patlamadan sonra kapandı mecburiyetten dolayı. Bu şekilde ilerliyor. Yani Steakhouse konseptinde bence Türkiye'nin en iyi markalarından bir tanesi. Hizmet anlamında, uygunluk anlamında. 12 yıldan beri de sürekli olarak büyümeye, son iki, işte 14 yıldır bir kuruluşu var.
Evet.
12 yıldan beri de sürekli büyümeye çalışan, doğru şekilde büyüyen.
Evet.
Hatta bizim kendi içimizde bir sözümüz var. İşte biz şişmanlamak istemiyoruz, büyümek istiyoruz. İkisi farklı şeyler.
Aynen öyle.
Ticari anlamda da bu mantıkla ilerliyoruz. Ama benim en keyif aldığım nokta müşteriyle direkt temas edebilmek.
Ama bunu çoğu yapmıyor işte.
Bu önemli bir şey.
Çoğu yapmıyor.
Yani biz mesela Görkem ilk defa belki sayfada kendisini paylaştı.
Evet. Evet.
Alta gelen onun o iyi deneyimli yorumları. Bu arada olumsuz yorum da okumak istiyoruz.
Tabii olabilir yani.
Ama gerçekten yok. Hani
Yani gelmiş buraya denemiş ve beğenmemiş olanlar da olabilir.
evet.
Olabilir muhakkak abi.
Ama biz onları da tekrar kazanmak istiyoruz. Bir kereyle sınırlı kalmasın.
Ya şöyle bir şey var. Sahte yorum ticareti diye bir şey var şu an Türkiye'de ne yazık ki.
Yapıyorlar.
Hani başka bir firma diyelim. Sizin hani gelmemiş olmasına rağmen, hiç denememiş olmasına rağmen. Ya ben dürüst konuşayım. Ben bugün ilk defa deneyeceğim. Hani hayatım boyunca ilk defa deneyeceğim Etçi Mehmet'i.
Yerken çekin arkadaşı. <laughs> Tüm yorumların doğru söylesin.
<laughs> Bu arada bu çekiliş yaparken Görkem abi kendi listeyi de gösterdi yani hiçbir ayrımcılık, hiçbir sıkıntı yok.
Tamamen şeffaf.
5 dakika sonra geliyorum.
Tamamdır, hiç sıkıntı yok.
Tamam.
Öncelikle Etçi Mehmet ailesine çok teşekkür ediyorum. Ediyoruz daha doğrusu yanımda beraber. İlk defa kırmızı halıyla karşılandık. Yani muhteşem bir histi. Özellikle çekilişte sevdiğim bir yere uzun süre sonrasında ilk defa bir çekilişi kazanmak beni heyecanlandırdı. Süreç inanılmaz geçiyor. Özellikle alınmamız beraber, sonra tekrardan bırakılmamız. Arabadaki özelliği gördünüz mü bilmiyorum. Muhteşem bir özellikti şahsen. Etçi Mehmet'in zaten kalitesini tartışmaya gerek yok. Ben 6-7 yıldır babamla beraber. Babam ilk beni buraya tanıştırmıştı. Bakırköy'de biz yakın oturuyoruz. Bakırköy'deki Etçi Mehmet'le beraber ilk bu serüvenimize başladık. Kaliteyi zaten birazdan gelecek olan etlerle göreceksiniz. Çok fazla söze gerek yok. Tek diyebileceğim şey, öncelikle organizasyon için çok teşekkür ediyorum. Bol bol yorum atın, bol bol insanlarla paylaşın. Daha çok insan bundan vesile olsun. Daha çok insanlar bu işlere, güzel işlere beraber hem sevdikleriyle hem sevecekleriyle paylaşacakları insanlarla beraber bu gibi organizasyona dahil olsun. Hem böyle organizasyonlar kendimi, etrafındaki insanları, işverenleri, iş sahiplerini, çalışanları daha iyi motive etmek adına, bence benim düşüncem tabii bu, önemli bir iş, önemli bir yapılım, yaptırım. O yüzden tekrardan çok teşekkür ediyorum herkese, bu organizasyona dahil olan, yapan, eden. Bu arada Etçi Mehmet Florya'dayız. Bura en büyük tesislerden biri İstanbul'da. Birazdan zaten etlere beraber göreceğiz, deneyimleyeceğiz. Zaten benim deneyimim var. Yeğenim ilk defa yiyecek. Bakalım. Şimdi ustam, bugün sınırı zorlayacağız. Et dediğiniz zaman bizi buluyorsunuz. Ben et canavarıyım. Bakırköy'de, Etçi Mehmet Bakırköy'de inanılmaz bir et yerim. Mehmet abi de beni hep der ki daha iyisi, daha iyisi.
Peki abi. Göreceğiz.
Şimdi öncelikle benim başlangıcım medium rare bir Dallas. Ondan sonra inşallah bir tomahawk. Ondan sonra Allah kerim bakacağız.
Tamam, olur. Emirhan, sendeyiz.
Sen nesin?
Abi öneriye.
Sen yolda anlattın. Biraz daha minimal gitmek istiyorsun.
Aynen öyle. Ben öneriye bırakacağım.
Yağlı yağsız tercihin var mı?
Yok.
Yok.
Tercihim yok.
Okey, sana böyle iki parça çok güzel bir et vereceğim.
Tamam.
Orta pişireceğim bunları.
Medium rare orta güzeldir.
Tamam. Tamam. Orta pişireyim, göndereyim. Sonra sana peyderpey gideceğim.
Tamam.
Tamam.
Oğuz biraz hızlı gidiyor.
Tamam.
Biz ona yetişemeyiz.
Abi sen
<laughs>
Biz ona yetişemeyiz.
bana bırak o işi.
Pekala. Hadi.
Ne kadar sınırlayabiliyorsam zorlayacağım ben.
Ustam yapıştır gelsin abi.
Hadi bakalım.
Evet.
Evet, merhabalar efendim. Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Sağ ol. Sen nasılsın? İyisin inşallah.
Sağ olun. Her şey yolunda değil mi?
Aynen öyle.
İzninizle et kesiyorum.
Olur.
Tamamdır. Ben etinizi şöyle takdim edeyim.
Teşekkür ederim.
Bu daha yeni. Haberin olsun. Yani daha çok keseceğiz.
Evet, yeni başlıyoruz efendim.
Daha çok keseceğiz. Şimdiden söyleyeyim.
Ben izninizle.
Bir tat geliyor. Ağzı dağılıyor böyle parçalanıyor yumuşacık. Al ustam.
Afiyetler olsun.
Eline koluna sağlık. Elinize sağlık. Çok teşekkür ederim. Ağızda parçalanıyor. Nasıl açıklayayım ki duygularımı? Yani sevdiğim adamla beraber, sevdiğim ekiple beraber, sevdiğim yerle beraber en iyi eti yeme şerefine layık görüldük ki. Daha şu an benden mutlusu yok. Ve gerçekten de bakın dürüst oluyorum. Kalben söylüyorum. İstanbul'da görüp görebileceğiniz en iyi yerlerden biri. Yani tanıdım diye söylemiyorum. Ben 7 yıldır buraya geliyorum bu arada. Yani buraya derken Etçi Mehmet üzerinden et yiyoruz. Yani çok fazla yere gittik. Babamdan ötürü, ailemden ötürü vesaire. Ben Mehmet abinin yeriyle tanıştığımdan beri başka hiçbir yerde böyle et yemedim. Ve yemek istemiyorum da zaten. O yüzden
Başka ülkelere de gitti. Hani ya Fransa'ya gitti, İsviçre'ye gitti, diğer
ya orada ülkelerde yapmıyorlar. Doğrusu yapmıyorlar doğru düzgün. Gerçekten de İstanbul kalitesinde yok.
yok babacım yok. Ama şöyle diyeyim, ben de ilk defa yedim ve hani Antep'e gittim, Adana'ya gittim, diğer bütün Türkiye içerisinde illere gittim.
Yok abi yok.
Ama efsane et.
Yok yani. Tomahawk'a göre, T-Bone'a göre biraz yağlı olur. Zaten bu arkadaşlar bu organizasyona katılmak için arkadaşlarımızın da dediği gibi yorum muhabbeti bitmedi. Yorum yaparak devam ederek 5000. yorumda, 7000. yorumda, 10.000. yorumda, 15.000. yorumda yani yıllar sonra da artık devam ettirirlerse kaçıncı yorum olduğunuz önemli değil. Bir yorum yaparak bu organizasyona, yapılan organizasyona dahil olabilirsiniz. Ve gerçekten de yani özenle yapılmış bir organizasyon. Böyle lay lolom yapılmış bir organizasyon değil. Kırmızı halılarla geldiler. Özel Vito'yla geldiler. <laughs> Arabanın içindeki özelliği olmayan bir Vito'yla geldiler.
Türkiye'de olmayan bir.
Böyle bir şey görmedik. Şahsen işini gerçekten de hakkıyla ve iyi şekilde yapan bir yer, bir restoran. Muhakkak katılmanız lazım. Ve tekrardan inşallah bulamayan da Rabbim nasip eder. Muhteşem bir şey. Yani bu et Et kalitesi bambaşka. Et yemek aslında bir sanat. Gerçekten de bir sanat.
Et yapmak sanat, yemek sanat.
Yapmak sanat, yemek sanat. Aynen öyle. Güzel senin eline sağlık, ağzına sağlık. O yüzden katılın ve muhakkak şansınızı deneyin.
Evet, hazır mıyız efendim?
Her zaman hazırız ya.
Yeni siparişimiz de geldi.
Hoş gelmiş, hoş gelmiş. Aman yarabbim, aman yarabbim, aman yarabbim.
Afiyetler olsun şimdiden.
Elinize kolunuza sağlık.
Ben sizi bu güzel lezzetle baş başa bırakıyorum.
Bu güzel lezzet birazdan midede olacak. Şöyle keseyim. Şu şekil. İçini de göstermek istiyorum yağ tarafını. Yağ ete lezzet katar. Bunu unutmayın. Şöyle gördüğünüz gibi. Haydi bakalım. Bu da mideye şimdi.
Baksana bıçağı vurmama gerek kalmıyor. Şak diye ayrılıyor.
Lokum, lokum gibi. Hepsi lokum gibi. Sert et. Baksana şunun kalınlığına ya.
Hayır, bir de şöyle bir şey var. Bu şu an benim yediğim eti böyle birazcık kötü pişirsin ya da birazcık kötü bir et olsun, et kas katı kalıyor, tamam mı? Sen bak, ayrılıyor hacım.
Ver. Bu lokum gibi. Küşleme önceden hiç yemedim burada. Küşleme gerçekten de severim. Normalde küşlemeyi böyle yapıldığını bilmiyordum. Yani kuzudan iki tane çıktığını bilmiyordum. Küşlemeyi küşlemede yiyordum. Şimdi ilk defa Etçi Mehmet'te küşleme yiyeceğim. Çok heyecanlıyım bu arada. Tomahawk ve Dallas haricinde kuzunun sırtı yağ gibi, daha yağ gibi aktı. Bu arada onu söylemek istiyorum. Yani muazzam. İyi ki buraya geldim, yorum yaptım, kazandım. Çekilişte hak kazandım. Siz de muhakkak arkadaşlar ne olursa olun bir tane yorum ve paylaşın. Yorum yapın. Mesela örnek veriyorum, ben yorum yaptım. Yeğenim yorum yaptı. Bana çıkmadı ama yeğenime çıktı. Yine beraber bir şekilde gelebiliyoruz. Çekilişte çıkmanız yeterli. Tekrardan bu organizasyonu yapan herkese çok teşekkür ediyorum. Elinize kolunuza sağlık. Şimdi küşlemeyi daha demin Görkem abi anlattı. Ben küşlemenin bu arada kuzudan iki parça çıktığını bilmiyordum. Küşlemeyi küşleme de yiyordum. Yalnız normalde sert ettir. Bu da yağ gibi akıyor. Şöyle göstereyim. Ya insanlar neler yapıyor ya gerçekten de. Rabbim yaratmış. İnsanlar da işte bunu güzel şekilde kullanıyor. Çok teşekkür ederim gerçekten de bu organizasyonu yapan herkese. Önemli şeyler bunlar. Etler gördüğünüz gibi muhteşem. Bununla artık ben kapanışı yapacağım. Yorum yapmayı muhakkak unutmayın. Bir yorum diye geçmeyin arkadaşlar. Yorum yaparak bu yediklerime kazanabilirsiniz ve bedava. Hem de bir kişi için iki kişi geliyorsunuz. Muhteşem bir şey. Teşekkürler tekrardan. Görüşmek üzere.
Efendim afiyet olsun. Bu hesabımız.
Elinize sağlık. Haydi gel.
Gel gel gel.
Mehmet.
Mehmet Bey'in misafirisiniz.
Evet efendim, afiyet olsun.
Kendisine ve organizasyon arkadaşlarıma, çalışanlara çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun efendim.
Şimdi yediğimiz etlerden biraz bahsedelim. Madem bu kadar dürüst olacağız, biz dürüst adamlarız. Onu söyleyeyim. Şimdi ben bir tane Dallas yedim. Bir tane tomahawk yedim. Bir tane kuzu sırt yedim. Bir de küşleme yedim. Ayrıca katmerle kapattık. Yeğenim sana ne gelmişti? Bir tane lokum gelmişti.
Vallahi bir tane bonfile geldi.
Bonfile geldi, evet.
O kadar hatırlamıyorum.
Şimdi totalde hesabımız 7565 lira.
<laughs> Bence ben bayağı yedim.
Şimdi ben kendimden bahsedeyim. Ben şu an en az 3 kilogram et yedim. 3-4 kilogram yemişimdir. Yeğenim ameliyatlı olmasına rağmen 1 kilo, 1,5 kilo, belki 2 kiloya yakın et yedi.
Kiloya yakından yedim.
Ve inanılmaz da ucuz aslında, onu söyleyeyim. Onun dışında elinize sağlık tekrardan. Çok teşekkür ederim organizasyon için. Şimdi döneceğiz. Bol bol yorum yapın arkadaşlar. Herkes bir tane yorum yaparak ailenizden birine çıkıp o kişiyle beraber iki kişilik yemeğe hak kazanabilirsiniz. Sınırsız et. Biz bayağı yedik. Gayet güzeldi, gayet keyifliydi. Muazzamdı zaten. Etleri kendiniz gördünüz bizzat. Kameraman arkadaşım sağ olsun. Hepsini özenle size gösteriyor. O yüzden bir yorum demeyin. Yorumunuzu atın. İnsanlarla paylaşın. Sadece siz değil, diğer insanlar da bunlara vesile olsunlar. Onun dışında tekrardan organizasyon arkadaşlarımıza çok teşekkür ederim. Mehmet abi özellikle senden de Allah razı olsun. Yani arkadaşlar bakın bunu hani ben buraya şov yapmaya derken yani şu anlamda söylüyorum. Ben bilerek seçilmedim bu arada. Bunları bizzat Görkem abiler ve 9.
9. sıradaydı kendisi.
sıradaydım. Görkem abiler direkt listeyi size gösterdi. Çektikleri videodan teker teker listeyi göstererek teker teker çektiler çekilişi. Ve şansıma Mehmet abinin şansı ben de çıktım.
Çıktı.
Yeni de beraber geldik. Yani insanlar şöyle düşünebilir. Aa işte bu adam Mehmet abinin babasının tanıdığı falan.
Tanıdığıymış.
Yok öyle bir şey. Her şey gösterili şekilde yapıldı. Çıkmayın, çıkmaz demeyin. Çıkabilir. Herkes bir yorum atsın muhakkak. Beğenip takip etmeniz yeterli. Başka bir şey söylemeye gerek yok. Bu kadar basit. Para istemiyorlar, bir şey istemiyorlar.
Aynen öyle. TC kimlik bilgini istemiyor.
İstemiyorlar yani. Her şey pürüzsüz. O yüzden muhakkak arkadaşlar.
Allah.
Muhakkak lütfen rica ediyorum. Bakın lütfen rica ediyorum çünkü gerçekten de bu lezzeti tatmanız lazım. Bu lezzet bambaşka bir lezzet. Özellikle bak o hep zaten Dallas Tomahawk'ı ben yiyordum. Küşleme ilk defa buradaydım. Küşleme gayet güzeldi. Küşleme normalde sert bir ettir. Ve yeni bir bilgi öğrendik. Küşleme kuzudan meğersem iki tane çıkıyormuş. Ben bilmiyordum kuzudan çıkıyor.
Bir porsiyon ama o da.
Bir porsiyon için iki tane.
Tabii.
O yüzden lütfen rica ediyorum sizden yorumlarınızı esirgemeyin, beğenin ve takip edin. Ve bol bol paylaşın ki diğer insanlara da vesile olsun.
Evet, kampanyayı burada duyurmuştuk. İlk kazananımız Oğul Bey'i burada ağırladık. Harika bir akşam yemeği yedi. Ben sınırları zorlar demiştim. Biraz zorladı ama tam da kıvama gelemedi. <laughs> İnşallah bundan sonraki kazanan da sıra onda, bakalım neler çıkartacak bize.
Hayırlısı olsun.
Hadi bakalım, afiyet olsun Oğul.
Abi çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Gerçekten muhteşemdi.
Sağ olasın.
İnanılmazdı valla. Söyleyeceğim tek şey şu.
Sağ olasın.
Etçi Mehmet kalite farkıyla bu kadar. Gelin kendiniz görün.
Eyvallah.
Başka hiçbir şey söylemiyorum. Daha şov yapmanın anlamı yok yani. Gelin görün.
Hadi gidelim.
Haydi gidelim bismillah. <sighs> Hadi bakalım.
Görkem.
Evet.
Ete doyduk mu?
Mutlu muyuz?
Mutluluk ne demek ya?
Bence az yediler ya.
Ben bir şey diyeyim. Normalde daha fazla yiyecektim.
3,5 kilo falan.
Nasıl?
Ben 3,5 kilo
3,5 kilo falan.
3,5 kilo.
yedim.
Evet.
Ne yedin abi?
Abi şimdi bir Dallas yedim. Ki başlangıç Dallas neden yiyorum onu söyleyeyim.
Başlangıç evet.
Dallas yağlı olduğu için mideyi biraz böyle şey yapıyor, ekşirtiyor. Üzerine bir tomahawk yedim. Kuzu sırt uzun zamandır yemiyordum. Hiçbir yerde yemedim yani uzun zamandır. Dedim ki bir kuzu sırt yiyeyim. Kuzu sırt da yağlıdır. Yağ çok güzel olduğu için ondan da ben yağ seviyorum etle beraber. Kuzu sırt yedim. En sonunda kapanışı da küşlemeyle yaptım.
Küşlemeyle yap.
Küşleme normalde onu da ben söyledim. İzleyecek olan insanlara.
Tatlı yedin mi?
Yedik abi katmer.
Katmer.
Ya bu arada bir şey diyeceğim. Yani sözün meclisten dışarı gerçekten de hani bunu eklemek ister misiniz bilmiyorum ama katmer abi 320 lira. Ben sırf Florya'da arkadaşımla olsam katmer yemeye buraya gelirim. Arkadaşım yani.
Doğru diyor.
Abi double katmer 320 lira. Şimdi yani insanlar bu algıyı bilmiyor. Bir yerde affedersin sözü A, B, C mesela sırf yani katmeri 2-3 hareket yapıyor 600-700 lira katmer oluyor. O da dandik kuşu kadar katmer.
Emirhan sen ne yedin kardeşim?
Valla ben tavsiyelere göre gittim.
Tamam sen ilk defa gelmiştin.
Evet ilk defa geldim.
Aynen öyle.
Dürüstçe bak bu hikayenin dışında beğendim mi?
Şöyle diyeyim. Yediğim en kaliteli etti. Şimdi şöyle bir şey var. Et benden ötürü biraz soğudu. Çünkü ben yavaşlamak durumunda kaldım. Hani çünkü oğuldan da bir parça aldım. Hani Dallas'tan, T-Bone'dan hani yediği hepsinden birer parça aldım. Şimdi öyle olunca yaklaşık bir hani ben de 750 gram bir kiloya yakın bir et yedim.
Yemişsindir. Midesine göre gerçekten çok.
Şöyle hani 220 gram midesi olan birine göre çok iyi yedim ben.
Evet.
Kırmızı halıyla teslim aldık misafirlerimizi ama kırmızı halıyı dükkanda unuttuk. Kırmızı halıyla bırakamıyoruz ama kendileri çok mutlu.
Olsun. Bırakılmış kadar olduk.
Görüşürüz.
Abi Allah razı olsun gerçekten de kesenize bereket.
Sağ ol. Kendine iyi bak.
Rabbim ziyade eylesin.
Abi. Allah'a emanet.
Bir like, bir yorum,
Kendine iyi bak.
Görüşürüz inşallah.
Sağ ol canım.
bir beğeni. Zaten söyledim like'ı, bir de takip. Zor değil. Bir tane bak, bir tane.
Hadi eyvallah.
Üç tane şey bir kere yapacaksınız. Ve sizin nereden baksan 10 saniyenizi alır. Gördünüz kaliteyi.